...azatlık esasını, Birleşmiş Milletler prensibini ve insan haklarını tutan taraf alıp gelecektir. Bu dağılıp yet güneşi, Kızıl İstikdal Zülmü altında inleyen aziz vatanımızda 1918-28 Mayıs günü yeniden doğacaktır. Buna gatiyen şüphe etmeyiniz vatandaşlar. Üç renkli İstiklal bayrağının göçlerinde gezdiren buradaki vatan ailesi bizlerden orada her cüre korku ve tezgid altında dertleri istiklali eşkiyle çırpınan azadlık ayrısı sizlere candan selamlar gönderir. 28 Mayıs İstiklal kurbanlarının aziz ruhları huzurunda hürmetle eğilir ve her iki tarafı birleştiren milli büyük hasreti Beyti beytiyle dile getiririm. Sen bizimsen, bizimsen, durdukça bedende can, yaşa, yaşa, çok yaşa. Hey şanlı Azerbaycan. Müzik